Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Dublaj Reis. Ve bugün e, kanalın ilk soru cevap videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet, alkışa hiç gerek yok. Her neyse. <clears throat> Şimdi sizden gelen soruları cevaplamadan önce aşağıdan abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. E, Zafuk Boom yeni bölüm atmış. Onun dublajını yarın ya bugün ya da yarın atarım. E, her neyse, o zaman lafı fazla uzatmak istemiyorum. Hemen sorulara geçelim. Evet, Dozer arkadaşımız sorusu. Soru daha doğrusu sorular, üç tane soru var. Yaş kaç? on beş diyelim. Yani aslında on beş değil de tam olarak daha on beşe az kaldı. on dört buçuk on beş o civarda diyelim. Ben direkt on beş diyeyim ya, on beş. Evet. Yaş on beş. Nerede oturuyorsun? Kanepede oturuyorum. İsmin ne? Evet, o merak edilen soru. İsmim ne? İsmim Dublaj Reis. <clears throat> Evet, tabii ki de bu şakaydı. İsmim Furkan. Evet, bu şaka değildi. Bu gerçek, bu gerçekti. İsmim Furkan. Evet, Dozer arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum ve e, kendisine selam selamlarımı yolluyorum. Videonun sonunda Dozer arkadaşımızın bana yapmış olduğu bir editi sizlere izleteceğim videonun sonunda. Sakın sardırmayın. Ve kanala abone olun. Videoya like atın ha. Like atmayı unutmayın. Evet. Şimdi geçelim Darkly Puppet. beş tane sorusu var. Hemen cevaplayalım. En uzunu e, sona bıraktım. E, onunla hemen onunla göstereceğim. Sakın videoyu sardırmayın. Evet. Darkly Puppet demiş ki en sevdiğin Skibidi Tuvalet karakteri Plunger kameraman. Ama nedense profilli tahtadan var. Neyse. En sevdiğin Titan. Titan kameraman. Titan kameraman. En sevdiğin renk. En sevdiğim renk siyah. Neden sormayın. Tabii ki de siyah. Evet, bir sonraki soru. Kaç yaşındasın? Az önce dediğim gibi on beş. Ve son sorusunu ve son sorusu diyor ki Dark Puppet'ın son sorusu ve demiş ki salam ekmek mi yoksa ekmek mi demiş. Tabii ki de salam ekmek. Evet, bağır, bağıramıyorum gece vakti olduğu için. Ya daha çok gece değil de akşam daha doğrusu. Ee, her neyse. Sal, tabii ki de salam ekmek. <clears throat> Tabii ki de salam ekmek. Evet, Dark Puppet bundan sonra da bitti. Kendisine buradan çok selamlarımı yolluyorum. Evet, onun da kanalına abone olabilirsiniz diyorum. Ve o sona bıraktım. En uzun Şey açıyoruz. En uzun sorulara geçiyoruz. yirmi tane soru sormuş arkadaş. Her neyse. Yunus Titan kameraman. Yaşın kaç? on beş. Adın? Furkan. Hedefin kaç abone? Çıkabildiğim kadar. Hangi takımlısın? Cimbom. Galatasaray yani. En sevdiğin yemek? Ta tabii ki de sucuklu yumurta. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? dokuza, dokuza geçtim. Hangi okul, hangi okulda okuyorsun? İsim vermiyorum maalesef. O tarz şeylerin ismini vermiyorum. En sevdiğin karakter? Plunger kameraman. Messi or Ronaldo? Ronaldo. Niloya or Keloğlan? <laughs> Tabii de Keloğlan. En sevmediğin karakter? O üç kollu eleman Astro'lardan. Hani Astro Tuvalet'te bir tane üç kollu eleman vardı ya, böyle ışınları manipüle eden. İşte o. En sevdiğim woman? Tabii ki de Clock Woman. Çünkü o benim karım. Neyse, tabii ki de bu şakaydı. <laughs> En sevdiğin, en sevdiğim mi? Herhalde yanlış yazmış herhalde. Sorun değil. Herkes, herkes hata yapar. En sevdiğin Titan? Titan kameraman. En sevdiğin Astro? Bu altında şey vardı ya. O altında silah olan bir tane şey vardı ya. İlk, ilk gördüğümüz Astro. İşte o. En sevdiğin YouTuber? K S M Y. Büyüyünce hangi meslek hangi meslek olmak istiyorsun? Yani hangi mesleği yapmak istiyorsun demiş. Vallahi şu anda YouTuber'lık, şu anda YouTuber'lar, yani YouTube'dan devam ediyorum şu an. Şu anda YouTube'dan devam ediyorum. Ee, büyüyünce ne olursam vallahi. Her neyse. Ee, bilmem ne or D S öğren. Erol niye öyle kalan mı varmış lan? Daha ilk, daha ilk kez duyuyorum. Ama neyse. Bu Er Erol niye? Her her kimse o değil. Tabii ki D S Orhan. D S. Can Demir'i seviyor musun? Tabii ki severiz. Tabii, tabii ki severiz kardeşim Can Demir. Sev, sevilir. Yes Michael Jordan. Hey George, versene borç. Neyse fazla şey yapmayalım. Dublaj yapacaksın mı? Oğlum bu kanal dublaj kanalı değil mi? Yani gidip de şarkı atacak halim yok. Ama onu yapabilirim. Ama sesim kötü. Evet doğrudur. Sesim kötü. O yüzden şarkı videosu yok. Şar şarkı yok. Dub sadece dublaj. Dublaj kanalı olduğu için. Her neyse. Ve son olarak da ekmek demiş. Sana da ekmek kardeşim. Evet, sorular bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sorular için teşekkür ederim. Ee, abone olmayı ve like etmeyi unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Her neyse, şimdi o size bahsettiğim o dozer arkadaşımızın yaptığı bir e, videoyu yani editi sizlere izletelim. Şimdi sessizlik zamanı. Şşş.
I am not a king, I am not a god, I am
Evet arkadaşlar, edit bu şekildeydi. Dozer arkadaşımıza kendisine çok selamlıyorum. Ka- kanalı açıklamada ab- onun kanalına abone olmayı unutmayın. Ee, her neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Artı dublaj kanalı Dublaj Reis kanalına abone olmayı unutmayın. Sucuklu yumurta.